Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün birlikte benim bir türlü başına oturup da yapamadığım vizyon panomuzu yapıyoruz. Eğer siz de benim gibi bugünlere kaldıysanız haydi gelin 2026 vizyon panomuzu, yani hayal tahtamızı, bu sene olmasını umduğumuz şeyleri birlikte yapalım. Siz de benimle beraber çayınızı, kahvenizi, içeceklerinizi, işte ne bileyim benim gibi çok su sever bir insansanız suyunuzu aldıysanız kamera açısını da değiştirelim. 2026 vizyon panomuzu yapalım. Evet, kamera açısını değiştirip geldiğimize göre haydi başlayabiliriz. Öncelikle bana birazcık böyle güzel kokular yapsın diye Dream Design'dan aldığımız mumu yakalım. Hem böyle birazcık romantik bir ortam olsun hem de şimdi vizyon panosu için ayırdığım sayfaya geleyim önce. Yazıyı sileyim. Evet, vizyon panosu için çıkarttığım sayfada bu şekilde. Şimdi ben hızlıca bunları keseceğim. Siz de büyük ihtimalle buraları zaten hızlandırılmış izlersiniz. Evet, hepsini kestiğime göre şimdi bir yerleşim yapmam lazım. Böyle bir şey olacak. Şu köşeden başlayalım şimdi.
Sticker cımbızımızı da çıkaralım. Çünkü bunlar yapma sticker. Spora başlayıp eski kiloma geri dönmeyi hedefliyorum. Daha sağlıklı beslenmeyi, daha sağlıklı kahvaltılar yapmayı. Gerçi bunu şimdiden bile bence oturttum. Daha çok kitap okumayı, daha güzel bir cildim olmasını diliyorum. Yani 2023'teki kadar güzel bir cildim olsa bile bana epeyce yeter. Teknik olarak daha bakımlı bir cilt istiyorum. Böyle gibi. Ah, bunu da yapıştırdım. Şimdi şu üst köşeye bu bir dursun. Şu üst köşeye şu çiçekleri yapıştıralım. Daha çok çiçek istiyorum. Ve mutlu olmak istiyorum yine. Her sene olduğu gibi. Ah, yapışma, yapışma. Bu araya ne yapıştıracağım inanın ben de bilmiyorum. Şimdi bu tarafa birazcık sticker yapıştıralım istiyorum. Bir şeyler yazmak için. Ne bıraksam kalem bırakayım.
Mesela çıkartabilirsem bunu yapıştıralım. Damgalarla yazacağım.
Y'yi alacağım. Şimdi de M'yi. M de buradaydı. Şimdi
Bir tane daha yapıştıralım. Hem de yeşil. Güzel olsun. Oldu. Ay, yırttım. Neyse, burada yırtıldığı belli olmaz zaten. Şuraya yapıştırayım. Buraya da sağlıklı yazalım. Neden şu an İngilizce yaptığımı bilmiyorum ama başlık İngilizce olduğu için oldu herhalde biraz. Şimdi bir tane de şuraya bulayım. Bu biraz büyük. Evet, Flying Tiger'dan almış olduğum cep kitapçıklarından. Şuraya biraz yıldızlar serpiştirebilirim. Daha çok kitap istiyorum. Kitap yazalım. Çok güzel koktu mum. Şuraya love yapıştırayım. Dikeyine kalpler yapıştırmak istiyorum. Şöyle mi yapıştırsam acaba diye düşünüyorum. Sağ taraf zaten çok sıkışık çünkü. Öyle yapayım. Skincare buraya sığmaz.
Ne yazayım? Beauty yazayım buraya. Y yine etiketin ağzına denk gelecek sanırım. Şuraya bir şey yapıştırmak istiyorum bulursam. Şimdi sağ tarafa geçebiliriz. Kalan yerlere bir daha bakacağım. Şimdi şununla başlayalım. Bu buraya tam oluyormuş. Biraz yaparken de değişiyor bir şeyler. Yok ya, bu tamamen burada olmasın. Şöyle gibi bir şey yapmak gibi bir planım oluştu. Bunları da buraya yapalım. Bunları da böyle gibi. O zaman şundan devam edeyim şimdi. Bir tane daha getirmiştim ya, ona bakalım. Mesela şu yeşil var. <laughs> Çok iyi oldu. Şimdi travel yazalım. Ve arabamızı da değiştirmek istiyorum. Olur mu? Olur. Neden olmasın? Şimdi bir kutu oyunu kaldı. Bir de 100.000 abone kaldı. Ben bunu tamamen kenarda unutmuşum. Allah'tan bu defterde çok güzel kalkıyor bunlar.
Biraz da yazalım ya. Uzun şeyleri yazmaya çok üşendim. Şunlara bakayım biraz yapıştırabileceğim neler var diye. Bir smile'ım var. Smile da yapıştıralım istiyorum. Şöyle yapıştırayım. Biraz boşlukta olsun. Şuraya fun yapıştırayım. Hem YouTube kanalımda eğlenceli şeyler olsun. Güzel şeyler olsun. Başka bakayım ne getirmiştim. Şu boşluğa bir şey bulayım. Mesela şuraya alışveriş arabası yapıştırabilirim. Başka ne bulabilirim? Travel yazısında çok güzel silmişim. Şu game yazısını beğenmedim ya. Bunu sökeceğim. Bunu yapıştıracağım. Şuna baktım mı? Buna baktım. Bakmadığım bir şey şu kaldı. Bunda da şeyleri ayarlamışım zaten. Yazılarda ne vardı? Şu yazıları çok beğenmedim şu an ama biraz daha yıldızlar serpiştirebiliriz ama ben bunu çok şey yapıştırmışım. Şimdi oldu. Şurası boş kaldı biraz, biraz şurası, biraz da burası boş.
Şuranın ortasına bir kalp bırakmak istiyorum. Tek bir şey şöyle. Benim vizyon panom bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.